İnsan doğar, can kazanır. Büyür, güç kazanır. Gücünü ikrarından alır. İkrar verdiği kararlardır. Eğer kararında adaletliyse erdemli olur. Adaletinde kemali bulursa kamil olur. İşte o zaman Yunus Emre'nin dediği gibi canlar canını bulur. Ölse bile bedeni ölür. Ama o sonsuza dek yaşar. Bunlardan biri eksik olursa çıtalı uçamaz. İnsan da kamil olamaz. Kamil olmayana da insan denmez zaten. Beşer denir. Beşer deri demek. Bildiğiniz deri, hani şu üstümüzde olan. Ayağımıza giydiğimiz yemeni gibi hani. Ama o sonsuza dek yaşayamaz. Dayanıksızdır çünkü. İşte bu yüzden beşer hep şaşar.